Evladım benim altı buçuk yaşında. Bu kadar olmaz ya vallahi billahi. Bu kadar olmaz.
Şimdi buradaki en en büyük etken e, kişilerin e, gizlenebileceğini, bu ihlallerin saklı kalacağını.
Yazık.
Hani ben burada söylerim, her türlü kötü sözü de kullanırım. E, beni de bulamazlar gibi bir düşünce var. Ama e, bu buradaki şahısların e, I P numaralarından kullanıcı, hat bilgisi hepsi bulunur e, savcılık kanalıyla.
Hepsi bulundu. Tabii.
Yani sosyal platformlarda insanlar çok rahat konuşuyorlar. Çok e, kötü sözleri de çok rahat sarf ediyorlar. E, aslında e, çok da cesur insanlar değil bu insanlar. Bir de ben hani şahsi fikrim olarak şunu söylemek istiyorum. Bir insanın e, düşmanlarının olması bence kötü bir şey değildir. İyi bir şeydir. Çünkü kimin düşmanı